Çünkü dünkü programda e, gerçekten de hepimiz endişeyle bir haber verdik ve sonucunu da endişeyle bekledik açıkçası. Yani program sonrası da bayağı bu üç yaşındaki e, Halef Ayaz Dinler için iyi haberler alabilmeyi umut ediyorduk. Halef Ayaz Dinler, biliyorsunuz dün e, öğle saatlerinde Hatay Altınözü Yunusalan mahallesindeki evinin önünde oynarken kaybolmuştu. Dün akşam saatlerinde Hatay Altınözü İlçe Jandarma ekibinin arama çalışmaları sayesinde küçük Halef Ayaz evlerinden üç kilometre uzaklıktaki dere yatağında gezinirken bulunmuş. Bu afacan gezmeye çıkmış yani anlayacağınız, ama hepimizin yüreğini ağzına getirdi. Başta ailesi olmak üzere. Ardından da küçük Halef babası Ahmet Dinler ve annesi Meryem Dinler'e teslim edilmiş. Şimdi o saatlere bir geri dönelim. Jandarma gerçekten gün boyunca bayağı böyle dronlarla falan çok kapsamlı bir arama yaptı küçük Halef için ve akşam saat on sekiz civarında bulundu. Bayağı gezmiş yani, bayağı üç kilometre. Peki efendim, bu anları bir getirelim ekrana.
üç yaşındaki Halef, Hatay Altınözü Yunusalan mahallesindeki evinin önünde oynarken bir anda ortadan kaybolmuştu. Minik çocuğu aramak için aileyle beraber hem jandarma hem mahalle halkı seferber oldu. Herkesi mutlu eden haber akşam saatlerinde geldi. Minik Halef jandarma ekipleri sayesinde bulundu, sağ salim ailesine teslim edildi.
Geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın. Köyün yaklaşık üç kilometre doğusunda bulundu. Dere yatağının içerisinde. E, aşağı doğru giderken bulundu. Sağlığı yerinde, herhangi bir sağlık olumsuz bir durumu yok. Tekrar hastaneye göndereceğiz. Sağlık kontrolünden geçecek. Ailemize geçmiş olsun diliyoruz.
Herkesin eline sağlık.
Jandarmamızın çalışmalarını
takdir ediyoruz.
Şimdi dün burada kuyular dedik. Hocam dedi ki dere yatağı falan var mı? Gerçekten de küçük afacan dere yatağında oynarken bulunuyor. Yani saatler ilerlese, Allah korusun bulunamasa bir faciayla sonuçlanabilirdi. Bu arada tabii ki de bu e, çalışmayı yürüten ve kısa zamanda sonuca ulaşan Hatay Altınözü İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Mehmet Güler başta olmak üzere Baba Torun Jandarma Karakolu ve AFAD ekiplerine teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda yayınımızı o sırada izleyen Emniyet Müdürlüğü de bizimle bağlantıya geçmiş. Demiş ki biz şimdi sizden öğrendik. Çocuk nerede kayıp, biz de dahil olalım bu e, arama çalışmalarına. Fakat sağ olsunlar onlar e, harekete geçmeden hemen önce zaten bulunmuş oldu. Yani emeği geçen herkese teşekkürler.